Rahman'ın misafirleri, huzurun merkezi, huzura hoş geldiniz. Cumamız muhabbetimize vesile olsun. Yüce dinimiz İslam helal ve meşru yollardan rızık kazanmayı bizlere emreder. Bu uğurda gösterilen çabayı, emeği, harcanan her türlü gayreti, dökülen alın terini mukaddes görür. Mekke'den Medine'ye hicret eden, hepimizin ismini çokça duyduğumuz Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Mekke'de hali vakti yerindeyken hicret ettiği zaman her şeyi Mekke'de bırakmış, Medine'ye geldiği zaman muhtaç, yatacak bir yeri yok, evi veya bir döşeği yok. Ona çevresindeki insanlar, Said radıyallahu anh der ki, gel evimin yarısını sana vereyim, döşeğimin yarısını sana vereyim, elimde güzel hurmalık var, onun yarısını da sana veriyorum kardeşim der. Ama Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh ona verdiği cevap bugün hepimizin hayat prensibi olması gereken bir duruş. Diyor ki ey kardeşim, bu fedakarlığından, bu kardeşliğinden dolayı sana teşekkür ederim. Ama bana çarşının yolunu gösterirsen ben orada alın teriyle kazanmanın huzurunu yaşamak istiyorum. Kısa bir zaman sonra çarşının yolunu tutan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, vallahi diyor o günden sonra elimi taşa atsam korkuyordum ki o taş altın kesilir. Dolayısıyla helali helal, haramı haram bilerek Allah'ın yarın mahşerde minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin protokolü var. Nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle aynı protokolde karşılanacak olan tüccarlarımız, ticaret ehli insanlarımız. Onlar yarın peygamberler, şehitler, sıddıklarla o protokolde aynı yerde karşılanacaklar. Sebebi dünyadayken helalinden kazanıp yaptıkları ticaretlerine en ufak şüpheyi karıştırmayan insanlar, yani dürüst tüccarları Allah özel peygamberleriyle özel protokolde ağırlayacak. Rabbim cümlemize öylesine işimizi gücümüzü iyi yapmayı bizlere nasip eylesin. İşini iyi ve güzel yapmak zorundayız. İşini iyi yapmak kazancının karşılığı değil kardeşlerim. Buranın altını çizelim. İşimizi iyi yapmak kazancının karşılığı değil, karakterimizin yansımasıdır. Yaptığın bir dolap, Döktüğün bir beton toprağın altında kalsa bile güzel olması gerektiğine inanmak. Başkası övmese de iyi yapmalıyız. Başkası görmese de işimizi iyi yapmalıyız. Bu senin, benim kulluktaki kalitenin kullara karşı yansımasının adıdır. Kardeşlerim, herkes Allah'ın görmek istediği yerde durmalı. Dikkat et, dikkat edelim, bal yerken zehirlenmeyelim. Cumamız mübarek olsun.